Merhabalar arkadaşlar. Bugün iş yerimdeyim. İş yerimi size daha sonra göstereceğim. Keçi avulu yaptım detaylı bir şekilde. Daha sonra göstereceğim. Bugünkü içeriğimiz arkadaşlar, Turgay eniştemin bir tane sakız, 2-3 tane var herhalde. Bir tane sakız dişi koyunu dün akşam üzeri teyzem aradı. Doğum yaptı dedi. Oraya gittik. Bir baktım bir tanesi doğmuş. Aynı annesine benziyor. Sonra karnı böyle çok şişti. Sonra ben ayrıldım, gitmek zorundaydım. Duydum ki iki tane daha bebekleri olmuş. Kuzular olmuş. Onları ziyarete gideceğim. İlk önce kendi keçilerim şurada. Onları takayım. Yerine kapatayım. Ondan sonra oraya gideceğim. 300 koyun videosu gelecek. Sakız koyunu. Koçumuz bu.
Buradan kişi de var lan. Dur, dur, dur oraya dur, dur.
Gel.
Nerede girin kucularına?
Bak bunlar aynı. Şunlar babasına benziyor aynı. Koça.
Bu anasına benziyor, bunlar babasına benziyor.
He.
Bu aynı annesine benziyor.
Dur oğlum dur. Dur oğlum.
Bu aynı gidecek gibi gene.
Uf.
Bunun anasını var ya, Turgay bunu var ya.
Sakız koyunu.
Ne alaka anası?
İşte niye böyle yapıyorlar bunlar?
Yani ne oldu? Yani hiç de böyle değil ama.
Kıskandılar herhalde bunları. Ben öyle geliyorum.
Yerimiz de çok güzel.
Bunu kıskandılar bu kuzularını.
Böyle dört tarafı çevrilmiş. Tahtalarla yapılmış.
Yani.
Yerimiz de çok güzel. Eniştem yapmış. Eniştem kendisi usta zaten. Çekme diyor. Nazara gelir diyor. Ama şeyini de çok, ağılını da çok güzel yapmış eniştem. Hatta şuraya da bir nazar boncuğu koymuş. Siz de takipçilerimiz de bir maşallah derseniz. Teyzem de dün emzirdi bunları. Baksana aynı babasına benziyor.
Ay çocuğumdan
He?
Ne haber lan?
sen dörttün bağlıyorsun, ben nasıl çözeceğimi bilemiyorum.
Gel. Bunlar üçü ne oldu?
He?
Şeyleri ne?
Hepsi kancık lan.
Hepsi kancık mı? Üçü de.
Üç kancık.
Hepsi ben.
Maşallah maşallah.
Çoğalacak bunlar.
Arkadaşlar bir maşallahınızı esirgemeyin. Gözlerine baksana ne kadar güzel.
Üç tane. Dün işlik yaptık ya.
Şunun anası da sakız mı?
Ebelik.
Yo, anası sakın değil.
Anası sakız değil ama babası sakız.
Anası sakız değil. Babası.
Bununla çiftleştiği için sakızda 3 tane doğum yapmış. Daha sonra bir de
Yarın olsun herhalde şu yaşı.
işte cinsini bilen varsa arkadaşlar yorumlara atarsa buna sakız dedik. Bir tane abinin bir tanesi dedi. 7 tane doğurmuş. Eniştem de böyle işte zeytin çalılarını asıyor. Her gün bunlarla ilgileniyor. Ustalık da güzel. Ben ağılı beğendim arkadaşlar. Ağılımız güzel.
Bak babam, bak babam.
Badem ağaçlarının arasında.
Sana şunu ya, çözsene şunu ya.
Çözemiyorum işte ben sen baş bağlıyordun da onu diyorum sana. Çöz bunu diye. Ben öyle çözemiyorum seni bağladığını. Ben şimdi
Basit kendi yapmış. Çok güzel kapısı da var.
Doğum yapıyor yani. Sakızdan.
Arkadaşlar yetiştiren kişi eniştem söylüyor. 4 tane 5 tane doğuruyormuş bunlar. 5 tane doğuranı gördük. 7 tane doğuranı duydum. Bende keçi var. Koyun var ama koyunlarımın cinsini bilmiyorum. Diğeri nereye gitti bilmem. Koyunlarımın cinsini bilmiyorum. Uyuz olmuştu. Uyuzdan kurtardım. Üzerine zeytinyağı sürdüm. Bahçemizde böyle arkadaşlar. Tavuklarımız falan var. Uyuzdan kurtardım. Biraz kendine gelmeye başladı koyun. İşte buradaki koçu götürüp arkadaşlar çiftleştirmeyi planlıyorum. Böyle uzun kuyruk. Zaten bu sakız olunca uzun kuyruk oluyor böyle. Benimkileri böyle değil. O da arkadaşını arıyor.
Ya uyusun ya. O koyun da öyle kaldı, yine öyle kaldı.
Tekrar bir ağıla gireyim.
Hı? O da mı? Dokundu ne yaptı?
Çok mu verdi?
Ya duruyor sabahleyin aç karnına öyle böyle böyle. Abi şunu kapat şunu.
Avlu kapatıyoruz arkadaşlar. Ama videoyu kapatmıyoruz. Ben bu mesleği seçmemin sebebini diğer videolarda söyleyecektim ama şimdi söyleyeceğim.
Poşeti açalım.
Size çok komik gelebilir. Bu keçilerin, koyunların bokunun kokusu gerçekten çok hoşuma gidiyor. Hani ama bir yere gidince bu keçi ve koyun mesleği küçükbaş yapacaklara söylüyorum. Hani bir yere gideceğiniz zaman üzeriniz kokabilir, ipi tutuyorsunuz, hayvan gelip size değiyor. Ben de yeniyim, öğreniyorum işte. Çevremdeki Akrabalar olsun, arkadaşlar olsun hepsinden bilgi alışverişi yapıyorum. Paytarlarla bilgi alışverişi yapıyorum, veterinerlerle. Ne yer, ne içerler, aşıları oluyor mu, ne yapmamız gerekiyor falan bütün bilgileri alıyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş da ben de geliştireceğim kendimi. Siz benim yaptığım ağılı görmediniz. Onu da diğer ilerleyen videolarda göstereceğim. Oraya bir kuru taş yapıyorum.
Bunu da böyle yaptılar bak bunu da bak. Senin amına koyacağım yapacağın şeyi.
Kuru taş yaptığım için
Sen gelip nasıl bozuldu bu hayvanlar?
arkadaşlar daha bitmedi. Oraları düzeltiyorum.
Şunu ya.
Basit bir şey oldu ama.